Merhabalar, ismim Perihan Sözer. Anadolu Hastanesi'nde kadın doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size Rahim Ağzı Kanseri Farkındalık Ayı vesilesiyle rahim ağzı kanseri hakkında birkaç bilgi sunmak istiyorum. Rahim ağzı kanseri genital kanserlerde ikinci sırada yer almakta. Birinci sırada rahim içi kanseri ki bu genelde menopozda olan kadınlarda sıra dışı kanamalarla kendini erken safhada gösterir. Rahim ağzı kanseri biraz daha sinsi gelişen bir hastalık. Kendini daha geç fark ettirir. İleri safhaları da fark edebiliyoruz. Rahim ağzı kanserinin semptomları nedir? Vajinal akıntılar, ilişki sonrası kanamalar ve sıra dışı kanamalar, adet dışında kanamalar. Bütün kanserlerde olduğu gibi kanser çeşitlerinde erken teşhis çok önemlidir. Yani ne kadar erken safhada tespit edersek bu kadar faydasını görürüz tedavisinde. O yüzden hastalarımıza biz senede bir jinekolojik muayene olmayı tavsiye ediyoruz. Bu vesileyle kadın doğum uzmanınız rahim ağzına bakar. Orada şüpheli alanlar olup olmadığını görür. Smear testi vesilesiyle de hücre sürüntüsü alabilir. Yani küçük bir plastik fırçayla rahim ağzından hücre sürüntüsü alınıyor. Ultrason vesilesiyle de rahim ağzında veya rahim içinde olan farklılıkları ve değişiklikleri erken tespit edebilir. Böylelikle tedavinizi daha erken yönlendirebilir. Rahim ağzı kanserinin erken tespiti olması için Sağlık Bakanlığımız aynı şekilde KETEM'lerde de programlar sunmaktadır. 30 yaş üstü bayanlarda hem smear testi hem HPV tarama testi yapılmaktadır ki hastalarımızı bunu değerlendirmelerini tavsiye ederiz.